Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile tekrar karşınızdayım. Evet, bugün Jandarma Genel Komutanlığı 1640 astsubay alımı yapacağını duyurdu. 9 ayrı branşta yapılacak olan alımlarla birlikte toplam 1640 personel istihdamı sağlayacak. Başvuru yapacak adaylar için bu videoyu çekiyorum. Bu videomda sizlere 1640 tane alınacak olan jandarma astsubay alımı başvuru şartları neler ve başvurusu nasıl yapılır, bunlardan bahsedeceğim. Videomun devamına geçmeden önce bu tarz videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimlerinizi açmayı ve videoma beğeni atmayı unutmayınız. Buyurun geçelim. Öncelikle arkadaşlar, jandarma astsubay başvuru şartları şu şekilde. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmanız gerekiyor. Öğrenimlerini yurt dışında bitirenlerin diplomalarını yurt içinde geçerli olduğunu belirten Yükseköğretim Kurulu'nca onaylanmış denklik belgelerinin bulunması ve bu belgelerin sisteme yüklenmesi gerekiyor. Temini yapılacak branşlar için kaynak gösterilen bölümlere denk bölümlerden mezun olanlar için yine YÖK tarafından verilen denklik belgesini almış olmanız ve sisteme yüklemiş olmanız gerekiyor. Lisans mezunları veya geçici kayıt tarihine kadar, arkadaşlar burası önemli. Lisans mezunları veya geçici kayıt tarihine kadar, yani 16 Ağustos 2021 tarihine kadar mezun olabilecek durumdaki adaylar için 2019 ve 2020 yılında yapılan KPSS'den genel kültür ve genel yetenek KPSS P3 puan türünden en az 60 puan almanız gerekiyor. Ön lisans mezunları için de yine aynı şekilde 2020 yılında yapılan KPSS'nin genel kültür ve genel yetenek KPSS P3 puan türünden en az 60 puan almanız gerekiyor. Yani lisans mezunları ve ön lisans mezunları 60 puan alması gerekiyor KPSS P3 puan türünden. Ayrıca 27 yaşını bitirmemiş olmak gerekiyor arkadaşlar. Yani 1 Ocak 1994 ve sonrası doğanlar buna başvuru yapabilecekler. Onunla beraber lisansüstü, yani yüksek lisans öğrenimini tamamlamış adaylar için 32 yaşını bitirmemiş olmak gerekiyor. Yani 1 Ocak 1989 ve sonrası doğanlar başvurabilecekler. Şöyle toparlayacak olursak, lisansüstü öğrenimine devam eden adayların 27 yaşını bitirmemiş olması gerekiyor. 32 yaş kriteri de sadece lisansüstü, yani yüksek lisans öğrenimini tamamlayan adaylar için geçerli. Bununla beraber yüz kızartıcı suçunuz olmaması gerekiyor. Silah taşımaya veya silahlı görev yapmaya hukuki bir engeliniz bulunmaması gerekiyor.
Diğer maddeler de var. Alkol, uyuşturucu veya uyarıcı madde kullanımı nedeniyle tedavi görmüş veya görüyor olmamanız gerekiyor gibi gibi gibi. Başvuru kılavuzunda hangi şartlar var? Bunları zaten okumanız gerekiyor arkadaşlar. Başvurular peki nasıl yapılacak? Hemen bunu da size kısaca anlatayım. Sahil Güvenlik Akademisi Başkanlığı Personel Temin Sistemi üzerinden E-Devlet Kapısı vasıtasıyla yapılacak arkadaşlar. İnternet ortamı dışında posta yoluyla veya şahsen yapılan başvurular ise asla ve asla kabul edilmeyecek. Adayların tamamı başvuru kılavuzunu okuduktan sonra başvuruyu yapmak gerekiyor arkadaşlar. Yani başvuru kılavuzunu okumadan asla yapmayın. Başvurular ne zaman başlıyor sorusu da şu şekilde cevaplayabiliriz. 15 Mart. Arkadaşlar telefonlarınıza, bilgisayarlarınıza, tabletlerinize hatırlatıcı ekleyin, alarm ekleyin, başvuru yapacak arkadaşlar. 15 Mart 2021 günü başlayıp 28 Mart 2021 günü saat 23:59'da sona erecek. Yani 15 ile 28 Mart 13 günlük bir süre vermişler arkadaşlar. Telefonlarınıza hatırlatıcı eklemeyi unutmayın başvuru yapacak arkadaşlar. Bununla beraber Jandarma ve Sahil Güvenlik Akademisi Başkanlığı Personel Temin Sistemi'ne E-Devlet Kapısı üzerinden giriş yapabiliyorsunuz. E-Devlet şifrenizi gireceksiniz. E-Devlet şifreniz yoksa postanelerden alabilirsiniz arkadaşlar. PTT şubelerine gidip kendinize bir E-Devlet şifresi almayı unutmayınız. 15 Mart 2021 günü başlayacak başvurularda yine başvuru adımlarının videosunu da sizlere hazırlayıp atacağım. Takipte kalmayı unutmayın. Abone olun. Videoyu paylaştığımda bundan haberdar olmuş olursunuz. Genel olarak şu an için bu şekilde. Umarım faydalı olmuştur. Umarım başvuru yapacak arkadaşların da temennim şanslı olması konusunda. Sağlıcakla kalın. Video faydalı olduysa beğeni atmayı ve kanalıma abone olmayı da unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.